Myanmar ordusu tarafından ateşlenen bir top mermisi Kayah eyaletindeki yerinden edilmiş kişilerin bulunduğu kampta on üç yaşındaki bir kızı ve babasını katletti.
Myanmar ordusu tarafından otuz bir Temmuz'da ateşlenen bir top mermisi, Kayah eyaletindeki ülke içinde yerinden edilmiş kişilerin bulunduğu kampta on üç yaşındaki bir kızı ve babasını katletti. Başından yaralanan Margaret olay yerinde hayatını kaybederken babası da ertesi gün yaşamını yitirdi. Margaret'ın on yedi yaşındaki erkek kardeşi ve amcası da yaralandı, ancak durumlarının kritik olmadığı bildirildi. Kampta bulunan dokuz yaşındaki bir çocuk da şarapnel parçası nedeniyle hafif yaralandı. Yerel bir topluluk sözcüsü Tatmadaw'ın kampı hedef aldığını öne sürdü. Benzer olaylar geçtiğimiz aylarda da yaşandı. Mart ayında Kayah eyaletinin başkenti Loikaw yakınlarında aynı aileden üç çocuk top mermisi nedeniyle yaşamını yitirdi. Ocak ayında ise yedi yaşındaki bir kız çocuğu ve on sekiz yaşındaki kız kardeşi kampta yapılan başka bir hava saldırısının kurbanları oldu. bir Şubat iki bin yirmi bir'de askeri bir darbeyle iktidarı ele geçiren Tatmadaw, Hristiyan topluluklarına uzun yıllar boyunca zulmetti.